Arıyor sevdiğim bir abimle birlikte. En iyisi içeceği içmek sevmiyorum ya. Alerji yapıyor. Bir de çok sağlığa bağlıdır gerçekten. 7.
8'e geldi.
Bitti çayı. Bitti çayı gerçekten çok seviyorum. A, B, C, D, H, L, V, R, I, U. Çok sağlıklı.
I, U vitamini ne? Ne?
Meyve suyu.
Atantula tulum.
Evet.
Çok güzelse niye ona bastın?
Ay o saltam. Saltam da çok güzel gerçekten. Sağlıklı yani.
Saltam.
Çok güzel. Beş.
Saltanat. Saltam.
Boğdan. Güzel mi?
Çok güzel. Ha güzel.
7 olsun. Ayran. En sevdiğimden bir tane.
Hayran. Ben de sana hayır.
Ayran. 4 olsun.
4.
Oo, sıcak çikolata. En sevdiğimlerden bir tanesi. Sağlıklıdır gerçekten. Hem sağlıklı hem de faydalı.
Sal.
6.
2'ye geldi.
Milkshake. Milkshake gerçekten çok seviyorum.
Milset. Çok.
En sevdiğimlerden bir tanesi.
Neyli seversin?
Milkshake çilekli var, muzlusu var değil mi?
Çilekli. Evet tabii canım. Kaça basacağız bunu?
6 olsun.
6'da yer yok.
Soğuk çay. Soğuk çay favorimlerden bir tanesi. 3 olsun. Limonata. En sevdiğimde bir tanesi sağlıklı ve olsun.